Atabey Ovası sulaması yenilenmesi, Senirkent sulaması, Yenişarbademli'deki Şehit Hüseyin Gökhan Eriç Barajı ve onlarca proje. Hepsi Isparta'nın su yatırımları. Devlet Su İşleri 18. Bölge Müdür Yardımcısı Osman Erkan, Isparta'nın 2024 yılı baraj ve sulama sistemleri yatırımlarını açıkladı. 2024 yılı içinde 73 projenin yapıldığını ifade eden Bölge Müdür Yardımcısı Osman Erkan, projelerin bedellerinin 15 milyar lira olduğunu söyledi. Müdür Yardımcısı Erkan ayrıca yapımı devam eden yatırımlar hakkında da bilgi verdi.
Burada bizim toplam 73 adet işimiz var. Toplam proje bedelimiz 15 milyar TL civarında. 1 milyarlık ödeneğimizin 900 milyonunu harcamış durumdayız. Bu projelerimizde en önemlileri Isparta Atabey sulaması, Senirkent sulaması, Yenişarbademli, Tokmacık Çaltı ve arazi toplaştırma projelerimiz. Bunların Isparta'daki dağılımı yansıda gözüktüğü şekilde. Atabey Ovası sulamamız birinci kısım kapsamında pompa binamızı yaptık. İkinci kısmında iş fes oldu. Dünya Bankası kredili bir işimiz. Ayın 9'unda Ağustos'un ihalemiz yapılacak. İşe devam edeceğiz. Senirkent sulamamızda boruları biz aldık. İşimiz devam ediyor. Burayı da 2025 yılında hizmete almayı planlıyoruz. Yenişarbademli Şehit Hüseyin Gökhan Eriç Göleti ve sulamasında göleti bitirdik. Sulamanın da %70-80 oranında tamamlandı. Isparta ili sınırında olmayan Konya sınırındaki kısımda çalışmalarımız devam ediyor. Bu yıl itibariyle yaklaşık 15.000 dekar alanı sulamaya açmış durumdayız. Barajımızda kısmi su tuttuk. Sistemimiz şu an çalışıyor. Tokmacık Çaltı kapsamında Çetince ve Akdağ Pompa ve Tırtar Pompa istasyonlarındaki otomasyonlarımızı tamamladık. Darıdere 2 göletimiz, ön yüzü beton imalatımız devam ediyor. Ağustos 15 itibariyle ön yüzü betonu tamamlayıp 2025 yılının bahar aylarında suyu tutmayı planlıyoruz. Arazi toplaştırma olarak Yalvaç toplaştırma kapsamında Yalvaç, Keçiborlu, Gönen ve Şarkıkaraağaç'taki bazı beldelerdeki işimiz tamamlanmak üzere. Şarkıkaraağaç toplaştırma kapsamında yine Şarkıkaraağaç ilindeki diğer köylerin çalışmaları devam ediyor. Gönen toplaştırma işimiz ise sene sonu ihale etmeyi planlıyoruz. Diğer küçük su işleri dediğimiz taşkın koruma, gölet ve gölet sulamalarında da toplam 6 milyarlık işimizde çalışmalar devam ediyor.